Bırakma kendini Züleyha. Sen güçlü bir kadınsın. Evlatların için, ailen için dik duracaksın. Bırakma kendini.
Demir.
Züleyha.
Sanık Demir Yaman burada mı?
Buradayım efendim.
Sanık müdafi burada mı?
Ben de buradayım Sayın Hakim.
Adana doğumlu, Adnan'dan olma, Hünkâr'dan doğan, sanık Demir Yaman'ın vekili Hayati Dereli'nin mevcut bulundukları tespit edildi ve duruşma başladı. İddia makamına söz verildi. Buyurun savcı bey.
Sayın Başkan, Sayın Heyet, savcılık makamı sanık Demir Yaman'ın mağdur Ümit Kahraman'ı öldürme kastıyla yaraladığına kanidir. Sanığın Fikret Fekeli ile olan husumeti, mağdurun aynı şahısla münasebeti ve önünüzdeki dosyada bulunan tanık ifadesi bu kanaati güçlendirmektedir. Sanık Demir Yaman'ın haneye tecavüz ve kasten adam öldürme suçlarından Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri gereğince yargılanmasını talep ediyorum.
Sanık müdafiinden soruldu. Buyurun savunmanızı alalım.
Sayın Başkan, değerli mahkeme heyeti, müvekkilimin üstüne isnat edilen suçun maddi manevi unsurları oluşmamıştır.
Sayın Başkan, şu anda çok mühim bir haber almış bulunmaktayız. Mağdur Ümit Kahraman'ın kendisine geldiğini ve ifade verebilecek durumda olduğunu öğrendik. Takdir edersiniz ki kendisinin ifadesi davanın seyrini tamamen değiştirebilir. Bu nedenle duruşmanın ileri bir saate tehir edilmesini talep ediyorum.